Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım bir ürünü tanıtmak istiyorum. Kiwi'nin yatak toz ve akarlarını temizleyici süpürgesini aldım A101'den çok makul bir fiyata. Denedim, gerçekten başarılı. Bu yüzden video çekmek istedim. Denedikten sonra tabi içini temizledim, haznesini. Tekrardan size gösterebilmek için, yataktan çıkanları gösterebilmek için. Ben ve çocuklarım çok alerjik. O yüzden böyle tüy toplama rulosuyla şey yapıyorduk. Temizliyordum her gün yatakları mutlaka. Saç kılından hiç haz etmem. Gördüğünüz üzere bunun içi bomboş. Çarşaflarım genelde beyazdır ve toz, kıl her şeyi çok fazla belli ediyor. Ve bu da beni çok rahatsız ediyor. Böyle bir makine alma gereği duydum. Böyle altında tüyleri, tüy toplama rulosu tarzında bir şeyi var. Buradan ultraviyole ışınlar çıkıyor. Artı buradan da şeyleri topluyor. Şimdi size deneyerek göstereceğim. Beraber yataktan çıkan akarlara bakacağız. Biraz sesi var. Ama onun dışında güzel bence. Basılı tuttuğunuzda alt tarafından ultraviyole ışınlar çıkıyor. Ben gerçi çift kat yatak alezi kullandığım için belki çok fazla bir şey çıkmayabilir. Ben koltuklarda denemiştim ilk aldığımda. Yüksek bir sıcaklık veriyor. Artı ultraviyole ışınıyla yatağı gayet böyle bakterilerden, akarlardan arındırıyor. Buna inandım gerçekten. Şimdi bir miktar süpürdüm. Ben çift katmanlı alez <laughs> kullandığım için tozların çoğunluğu şuralarda toplandı. Bir miktar da şöyle çıktı. Göstereyim. Şu kadar. Ve ben sık <laughs> biraz yatak yıkarım. Yani beni bunu almamı cezbeden en önemli etken ultraviyole ışınları olması.
Temizliği çok kolay, pratik. Çok yüksek bir sesi yok. Rahatsız edici bir sesi yok. Günlük kullanımda rahatlık, koltuklara dahi kullanabiliyoruz. Her yere, halılara falan da kullanabilirsiniz. İstediğiniz her yere. Pratik, eli yormuyor. Hafif. Tavsiye ederim almak isteyen olursa.